Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimizde sıralamaya dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz güzel ve şık bir model. Modelimizin her bir örneği 2 ilmek üzerine kuruluyor. 2 ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde görünüyor. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi 22 ilmek üzerine başlayacağım. Birer tane de kenar ilmeğim, 24 ilmek ördüm. Ben bu şekilde lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Modelimizin birinci sırasındayız. Bir ilmekten bu arka boşluktan bir ilmek aldım, bir doladım ve ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttım. Bir ilmek düz örüyorum. Yine aynı şekilde bir ilmekten bu ara boşluktan bir ilmek aldım, bir doladım, bir ilmeğimi düz ördüm ve bırakıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. İki model arasına bir ilmeğimi düz ördüm. Yine aynı şekilde ara boşluktan bir ilmek aldım, bir doladım, bir ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttım. İki model arasına bir ilmek düz ördüm. Ara boşluktan bir ilmek aldım, bir doladım, bir ilmeğimi düz ördüm. İki model arasına bir ilmeğimi düz örüyorum ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum.
Bir ilmeğimi düz ördüm. Burada son bir tane ilmeğim kaldı. Yine aynı şekilde bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ilk sırasını tamamladık. Modelimizin arka yüzündeyiz ve modelimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. 3. ilmeği örmeden alıyorum. Arada bir ilmek örmüştük iki model arasına ve bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. 3 ilmeğimizi ters öreceğiz. Bir ilmeğimizi örmeden alacağız. 1, 2, 3. 3 ilmeğimi ters ördüm. İlmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmek ters. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. En sonda bir ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ikinci sırasını da tamamladık. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin üçüncü sırasını örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Başta arttırmamı yapıyorum. Bu örmemiş olduğumuz ilmeği bu bir ilmeğin üzerinden atıyorum. 4 ilmeği 3 ilmeğe düşürdüm ve üçünü birlikte alıyorum. Arttırdım. Örmediğim ilmeği bir ilmeğin üstünden alıp 4 ilmeği 3 ilmeğe düşürüp üçünü birlikte kesiyorum. Arttırdım. Örmediğim ilmeği üstünden alarak 4 ilmeği 3 ilmeğe düşürüyorum ve 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Arttırdım. İlmeğimizi, örmediğimiz ilmeği tekrar alıp 3 ilmeğe düşürüyorum ve üçünü birlikte kesiyorum ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum.
Arttırdım. Yine aynı şekilde ilmeğimi bir ilmeğin üstünden alarak 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin 3. sırasını tamamladık. Modelimizin arka yüzündeyiz ve modelimizin 4. sırasındayız ve sıramızı sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan ters olarak örüyoruz. Ve bu sırayla ilk modelimizi kurmuş olduk. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi tekrar kurmaya başlıyorum. İkinci modelimizi de kuruyoruz. Aynı şekilde ilk başta kurduğumuz gibi kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bu ilmeğin arkasındaki ara boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki model arasına bir ilmeğimizin arka boşluğundan, ara boşluğundan bir ilmek aldım. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttım. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum.
Bir ilmeğimi düz ördüm. En son ilmeğimden yine aynı şekilde bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ilk sırasını oluşturmuş olduk. İkinci sıramızdayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3. 3 ilmek ters ördüm. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Ve bu şekilde ilerletiyorum sıramı. 3 ilmeğimi ters ördüm. En sondayız. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ikinci sırasını da tamamlamış olduk. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Başta arttırmamızı yapıyoruz. Bu ilk bir ilmek düz örmüştük. Bir ilmekten de 3 ilmek çıkarmıştık. Bu 3 ilmekteki bir ilmeği bu aradaki bir ilmeğin üstünden alarak 4 ilmeği 3 ilmeğe düşürdük ve üçünü birlikte alıyoruz. Arttırdım. Örmediğim ilmeği bir ilmeğin üstünden alarak 4 ilmeği 3 ilmeğe düşürdük ve üçünü birlikte kestim. Arttırdım. Örmediğim ilmeği üstünden alarak 3 ilmeği birlikte alıyorum ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum.
Arttırdım. Örmediğim ilmeği bir ilmeğin üstünden alarak 3 ilmeği birlikte alıyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin 3. sırasında ördük. Modelimizin 4. sırasındayız. Modelimizin arka yüzündeyiz. Sıramızı sıra sonuna kadar hiçbir işlem uygulamadan ters olarak örüyoruz ve bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model, aynı şekilde ilerliyor. 4 sırada bir kuruluyor modelimiz. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.